Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antalya şehrimizin Serik ilçenin Belkıs köyündeyiz arkadaşlar. Şu an arkamda görülen su kemerleri mevcut. Eski Roma döneminden kalmakta. Bunlar su kemerleri arkadaşlar iki köy arasında bağlantı kurmakta. Mesela suların geçmesinde bağlantı ve yardım kurmaktadır. Kameraman arkadaşım birazcık daha göstersin buraları. Ben anlatmaya devam edeyim. Evet. Arkadaşlar şu an şurada da göster. Burada da arkadaşlar bir tepe var. Tepenin üstünde eskiden arkadaşlar kiliseler, ondan sonra evler, sonrasında çarşı pazarları vardır eski Roma döneminde. Bazı duvarları kalmış ama yıkılmıştır. Kiliselerin bir iki tanesi hayatta. Yani yıkık durumda azıcık ama yani arkadaşlar birazcık tepeyi de göstersin. Eski duvarlar falan yukarıda görmüşsünüzdür. Bunlar arkadaşlar buraya turistik yerler falan da var arkadaşlar. Bu tepenin bir de arkasında arkadaşlar korona olmadan önce turistler arkada bir arena vardı. Arenada bilenler vardır. Eskiden Roma döneminde savaşlar yapılırdı. Ölen ölürdü, kalan kalırdı. Şimdi arkadaşlar bu Aspendos, yani tepenin arkasındaki Aspendos şu an tiyatro olarak kullanılıyor ama koronavirüs olduğundan dolayı şu an kapalı, açık değil. Ben hatta bir tanesine gitmiştim. Onu da söyleyeyim. Burada da arkadaşlar, burada gerçekten yaşayan köy var bir tane arkada, Belkıs köyü demiştim. Oradaki insanlar geçimini turistlere bir şey, portakal sıkmakta satıp nar sıkıp satıyorlar arkadaşlar. Yani çok çalışıp uğraşıyorlar, topluyorlar, çiçek demeti yapıp taç yapıyorlar. Neyse arkadaşlar işte burası geçimini böyle sağlıyor. Belkıs köyümüzün bir de arkadaşlar şurada minnacık minnacık pencereler vardır. Kameraman arkadaşım birazcık yaklaşsın. Gelsin isterse. Şurada arkadaşlar minnak minnak pencereler var, darcık. Oranın içine girilebiliyor ama isterseniz öbür bölümde oranın kapısını ve birazcık içine gösterebiliriz. Ama çok karanlık olduğu için yukarıya çıkamayız arkadaşlar. Kameraman arkadaşım gösterir dursun. Ben de anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar buradan başka bir köy daha var ileride. Onlarla bağlantı kuruyor işte su kemerleri. Hatta arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Şu eski Roma döneminde şu tepede arkadaşlar kanalizasyon sistemi kurulmuş. Yani Roma döneminde kurulmuş ama şu an hala var mı onu bilmiyoruz. Onu siz öğrenebilirsiniz isterseniz.
Öbür bölümde arkadaşlar Aspendos'un şeyini göstereceğim size. Eski şeyini göstereceğim. Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.